Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. OyunkuşuÖnder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım, deli mavi ile beyaz böyle çılgınca yüksekte geniş uçuyorlar. Yani bir 15-20 dakika oldu sanırım. Beyaz da böyle ufak ufak taklayı sıklaştırıyor gibi havada. Biraz takip ettim. Bir ara gözden kaybettim onları. Bakın şöyle hava kapalı gerçi, ekran odaklar mı bilmiyorum ama. Bakın üstteki beyaz, soldaki beyaz şu anda. Beyaz baya baya taklayı çevirdi arkadaşlar. Şöyle yüksekteler baya. Bakın zoom'u geri yapacağım. Yükseklikleri böyle. Bir 15-20 dakikadır bu şekilde uçuyorlar. Bir arada dediğim gibi gözden kaybettim. Bu videomuzda onları takip edeceğiz dostlarım. Şu yavrucuklarımızın durumlarına bakacağız. Bakın. Deli Mavi'nin oğlu aynı Deli Mavi gibi duruyor orada oğlum. Ha? Aha. Bir Deli Mavi daha geldi arkadaşlar. Ben size diyeyim. Bak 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 bak. Bak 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 bak, gördünüz mü? <laughs> Tamam tamam. Bu aynı Deli Mavi olacak. Oğlum sen babana çektin ha. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Tepesi babasından daha güzel. Yani onlar tekrar yumurta yaptı dostlarım, bakın. Dişi yumurtayı yapıyor. İkinciyi dün bıraktı. Miski ile boz takım ensede. Şimdi yavruları yakından inceleyeceğiz dostlar. Şunlar ensede. Bunlar da yumurta yapmak üzereler. İkinci kez yumurtalarını. Onlar da yavruları büyüttü. Deli mavi ile beyaza bakınıyorum bir yandan. Evet, deli mavi ile beyaz yine gözükmüyor dostlar. Beyaz iyice güçlendi dostlarım. İyice nefeslendi. O kuş söktü mü gerçekten iyi, güçlü, kuvvetli bir kuş olacak. Bakın şurada. Şimdi gördüm. Tabii içindekini dışarı çıkaracak. Önce içindekileri dışarı çıkarmasını bekliyoruz. Evet, şimdi yaklaştırıyorum arkadaşlar. Bakın. Böyle yükseklikleri böyle. Hangisi beyaz? Öndeki beyaz, üstteki. Şu an öndeki beyaz. Lan ne oluyor? Heh. Alta indi beyaz şu anda. Evet, taklayı çeviriyor dostlar. Beyaz bayağı bir, ben videoyu açmadan önce bayağı bir takip ettim. Bayağı bayağı taklayı çevirdi ve ufak ufak sıklaştırıyor. Yani sıka girdi demiyorum. Öyle sıka girme yok da. Çoğalttı yani. Taklasını çoğalttı. Bel kırmasını, taklasını çoğalttı. O da bayağı bir kızmış. Bakın şu dişi dumanlı ile eş aldı beyazımız. Şu an havadaki beyazımız. Şuraya yumurta bırakmışlardı. Ben yumurtaları aldım, folluğa koydum ki hani yatsınlar, tekrar yumurta yapıp bünyelerini yormasınlar diye. Tekrar yumurta oluşturmasınlar diye. Hani kızgınlıklarını atsınlar diye. Ama sanırım bunlara yatmıyorlar dostlar. Şuraya yere yumurtlamışlardı. Folluğa koydum yatsınlar diye. Ha, alçaltmışlar bakın, geldiler ha. Alçaltmışlar.
Evet, şimdi bir pırıltı vermeden bunları takip etmek istiyorum biraz. Şöyle beyazı biraz alçaktan takip edelim. Yüksekteyken takip edemiyoruz arkadaşlar. Şöyle bunları açacaktım. Şimdilik açmayayım o zaman. Şöyle dursunlar. Şimdi bunlar da çıkarsa pırıltı olacak. Onları indirecekler. Şöyle biraz takip etmek istiyorum. Bakın beyaz yine bel kırdı. Net bir şekilde taklayı çevirmedi. Şu an bel kırıyor, taklayı çeviriyor. Bel kırıyor, taklayı çeviriyor. Dediğim gibi dişi dumanlıyla kızgınlık yumurtası attı arkadaşlar. Onu aslında eşlemeyi düşünüyorum. Eşlemeyi düşünüyorum. Ama işte şu yer değişikliği olayı yapacaklarımı bana yaptırmıyor dostlar. Aslında beyazı eşleyip kızgınlığını alıp bir yavru yumurta göstermemiz gerekiyor şu anda. Ben yine de atacağım eşe. Çünkü son videomda da söyledim. Bir süre daha acele etmeyeceğim dostlar. Güzel kafama yatan güzel bir yer bulana kadar burada kalmayı planlıyorum. O yüzden bu süreç birkaç ayı da bulabilir. En azından şu kışı atlatabiliriz. Beyaza bir yavru yumurta gösterelim. Onu ben bir eşe atayım dostlar. Bütün yavrularımızı inceleyeceğiz. Yavrularımız bayağı bir büyüdü. Bakın gördünüz mü? Çevirdi yine taklayı. Şu an beyazın durumu bu şekilde. Bir 25 dakika falan da oldu sanırım. 20-25 dakika havadalar. Şimdi ufak ufak damızlıkları açayım yere dostlar. Yeterli. Damızlıklarımızı açalım. Yavrularımıza bakalım dostlar. Yavrular büyüdü, güzelleşti. Hangileri tekrar yumurtalar yaptı? Onları bir kontrol edelim hep beraber. Şöyle. Çıkın bakalım. Çık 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 çık. Çakmaklı çık kızım. Çık kızım çık. Hadi çık. Araplar gelin bakalım siz de. Bunların sahte yumurtalarını aldım altından dostlar. Tekrar yumurta yapacak. Bu sefer baktıracağım yavrulara. Artık nasip kısmet. Evet, beyazla mavi de iniyor. Evet, beyaz indi arkadaşlar. Şimdi kim kaldı buralarda? Şu suluğu şöyle kenara alalım. Canlar gelin bakalım. Gelin sizin de yavrularınıza bakacağız. Siz de o sırada yayılın. Evet, deli mavi de inmiş, beyaz da inmiş. Şöyle beyazı bir yakından gösterelim. Güzel bir dişi oldu. Kanadı da son üçte. Henüz böyle tam böyle taklayı çevirmediği için kesmedim. Yani kendini sıkılamamış olduğu için problem yok dostlarım. Uçurmaya devam edebiliriz. Yani son 2'de de olsa kendini sıkmamış, perdahlanmamış olduğu için problem yok. İyice taklaya bir girsin. Ondan sonra keseceğim. Bir de eş gösteririz ona. Öyle devam ederiz arkadaşlar. Şimdi şu dişimiz yumurtaya atıyor. Onu şimdi açmayacağım. Videodan sonra bir atarım. Dışkısını atar. Hafiften bir yayarım onu. Öyle şey yaparım. Ha, Junior beyazı unuttuk ya. Bakın.
Junior beyaz burada dostlar. Şimdi kümesi açtığım için onu buraya kapattım. Birkaç gündür kümesin içinde. Yakında onu da yere açmaya başlarım. Bir kardeşimiz de sanırım Azerbaycanlı. Hani konuşma şeklinden öyle anladım. Beyazın kanadını bağlama. Bu getirdiğim beyaz için demiş. Balkondan getirdiğim videoya yorum yapmış. Kanadını bağlama. İşte yere çıkar, o yavaş yavaş alışır falan demiş. Uçurma. Kendi alışır, kanatları güçlendirir falan demiş. Öyle bir şey değil dostlar. Burası çok riskli. Özellikle bu beyazlar o kadar ürkek ki. Ben düşünün, bunu yakalayıp eşhaneye koyana kadar bir 5 dakika uğraşıyorum neredeyse. Çok ürkek. Acayip ürkek. Burada bir de şu çalışmalar olduğu için, hurdacı çalışmaları, gürültü patırtı çok oluyor. Ayağını bir yerden kesti mi gider. Kaybederim. O bantlamadaki maksat hayvan yere bassın. Yere bassın, şurayı görsün. Buradan kümese girip çıkmayı öğrensin. Ondan sonra zaten kanadını açacağım. Yani 2 günlük bir şey. O gerekli arkadaşlar. Niye risk alalım yani? 2 gün kanadı bağlamaktan hiçbir zarar gelmez hayvana. Junior beyazımızı da gördük. Şimdi Junior deli mavi. Junior deli mavinin keyfi yerinde arkadaşlar. <laughs> Onu şöyle bir alacağım. Gel bakalım aslan parçası. Seni bir görsün abiler, ablalar. Bayan izleyicilerimiz de az da olsa var. Abiler, ablalar şöyle bir görsün seni. Junior deli mavi. Babanın yolundan gidiyorsun ha. Deli olacaksın sen de, değil mi? Evet arkadaşlar, Junior deli mavimize maşallahınızı alırız. Böyle yakışıklı, sağlıklı bir yavrumuz geliyor. Erkek, %90 erkek. Zaten babasına da çok benziyor. Bakın kaybolan çakmaklımızın yavrusu. Bu da etti. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar için söylemiş olayım. Et yavruydu. Tüylenmemiş yavruydu. Bunun babasını sık taklada kaybettik burada. Bakın böyle çok güzel bir dumanlı kirli oldu. Muhteşem değil mi? Maşallahınızı alırım dostlar. Buna annesi bakıyor. Ben de takviye ediyorum. Lütfen birer maşallah alalım sizden arkadaşlar. Tepesi falan da harika. Yani kuş güzeli. Bakın. Gerçekten kuş güzeli. Bir de böyle koyu renkleri ben özellikle çok seviyorum arkadaşlar. Muhteşem. Maşallahınızı esirgemeyiniz. Şimdi dumanlılarımızın kardeşi var burada. Boz dumanlı. Bakayım. Bakayım rengin nasıl olmuş senin. Ayakların pislik olmuş lan, dur. Dur bakayım. Tamam, ben onu yerine koyarken temizlerim. Bakın dostlar, boz dumanlı kirli diye mi geçiyor Anadolu'da? İstanbul'da kula deniliyor. Susami deniliyor. Yani sanki de böyle nuhu diye dönecekmiş rengi de dönmemiş gibi. Ama boz dumanlı, o da çok güzel. Şöyle ona da bir maşallah alırız arkadaşlar. Şimdi neyimiz kaldı? Miski takım. Yumurta bırakmış mı dişi boz? Yok. İki yumurtayı daha bırakmamış. Şöyle hangi miski geliyor önce? Aynalı miski mi? Düz miski mi? Yavrularımızın hepsi arka tepe bu arada arkadaşlar.
Evet, aynalı miski bakın dostlar. Bu hani daha küçük kalıyor dediğim yavru. Takviyelerle bakın. Tüylerini falan nasıl patlattı. Nasıl güzel oldu. Böyle ona da bir maşallah alırız. Şimdi onun kardeşini alalım. O dişi, aynalı olan dişi. O belli dostlar. Şimdiden belli. Bu da erkek. Bu var ya, elime avucuma gelmiyor maşallah. Aman tutamadım. Vallahi elime sığmadı arkadaşlar. Gel gel. Bu dana gibi oldu, dana. Lan dana. Maşallah maşallah. Hepsi birbirinden güzel oldu. Yani bir kardeşimiz de şeyi sormuş. Abi kuşların neden hep arka tepe? Yani özellikle mi seçtim falan demiş. Öyle mi denk geldi? Şöyle arka tepeyi ayrı seviyorum. Yani bir de öyle denk geldi açıkçası dostlar. Yani arka tepede de bende bir albenisi var. Çok seviyorum arka tepe kuşları. Böyle arka tepe soylarla devam ettik. Güzel de çıktılar. Oyunlarından da memnunuz. Hepsini ayrı ayrı oynatmışlığımız var soy olarak. Yani şunların abilerini falan hepsini oynatmışlığımız var. Bakın ufak miskide cici baş var. Ufak bir kafasında bir beyazlık var dostlar. İşaret oldu, o da güzel oldu. Hem ayna kuyruk hem de kafasında ufak bir beyazlık var. İşaret var. Şöyle biraz yem serpiştireceğim onlara. Alın lan. İşte, hadi. Şöyle. Ekran flulaşmış, kusura bakmayın. Şimdi fark ettim ya. Şöyle biraz yem serpiştirdik. Biraz fazla almışım, onu da dışarı atayım. Dışarıdakiler yesin. Evet. Geçin bakayım şöyle. Şimdi damızlıklarımıza bir göz atalım. Damızlıklarımız da bu şekilde yayılıyor. Hepsinin sağlığı, sıhhati yerinde. Miskiyle boz takım ensede. Şimdi diğer miskiyle dumanlı da enseye düşer. Beyaza da muhtemelen Araplarımdan bir tane gireceğim dostlarım. Beyazın kızgınlığını almak için bir yavru yumurta görsün, eş görsün diye. Arap erkeklerim var boşta. Muhtemelen bir Arap erkek gireceğiz ona dostlar. Arap beyaz eşlemesi yapacağız. Yavrucuklar. Şöyle çok yaklaşmadan şöyle çekeyim. Yavrularımıza bir maşallah alırız. Renk renk hepsi birbirinden güzel ve sağlıklı dostlar. Şöyle ki emeksiz yemek olmuyor. Emek verirsek, güzel bakarsak onlar da bize bu şekilde karşılığını veriyor dostlar. Bugün de hava kapalı ve rüzgarlı. Havalar bozuk gidiyor bu aralar. Evet, Arap takım da yumurtaya kovalıyor. Onlar da yumurta yapar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar.